Bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Normalde sabah yola ne diye çıktık? En pahalı derileri İtalya'dan nasıl getirdik diye videoya başladık. O videomuzu tamamladık. Şimdi nasıl Türkiye'den en kaliteli deriyi en ucuza alabiliriz diye bir e, videomuz geliyor arkadaşlar. Ben yaklaşık olarak beş senedir bu işi yapıyorum ve beş sene önce başladığımda çok kaliteli derileri çok ucuza almayı öğrenmiştim. Örneğin bu çanta.
Hemen gösteriyorum.
Eda'cığım gösterir misin?
Nı.
Bu efsane sırt çantamızı, bunu ilk, ilk diktiğim çanta. Bunu satmayı kıyamamıştım. Bu deriyi aldığım yere götüreceğim şu an sizi. Ve de bu derinin aldığım yerin konumunu isteyenlere göndereceğim. Tabii ki de bir şartımız var. Ee, onu sizinle daha sonra paylaşacağım. Yine oradan Eda'ya çok güzel bir mor ve pembe deri alık çanta dikmiştim. Ama iki sene taktı. Sonra bir daha hiç takmadı. Şu an kendisi
Evet, çünkü iki sene üstümde paraladım resmen o çantayı ve o yüzden artık takılacak gibi bir hali kalmamıştı yani.
bilemiyorum. Bilemiyorum. Yani ben iyi çantalar dikmiyor muyum? Onu mu diyorsun?
Muhteşemdi ama ben iki sene sırtımdan onu indirmediğim için ve o süreçte okula gidip geldiğim için çanta yani böyle biraz yıprandı.
Size tamam. Size şu an çantanın şu anki halini de göstereceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Takılmayacak bir çantamı. Her neyse, Eda şu an bu çantayı takmadığı için kendisi SharkCraft çantası yasaklılar listesinde. Ona şu an yeni çanta dikmiyorum. Ama gideceğim, eğer güzel deriler bulabilirsem yeni güzel deriler alacağım ve kendime yine harika bir çanta dikmeyi planlıyorum. Belki o belki, belki o çantanın üretim sürecini sizinle paylaşırım.
Kendime. <laughs>
Şu an en çok sevdiğimiz yere, Kapalı Çarşı'nın derinliklerine gidiyoruz arkadaşlar.
Hem de çok derinlikli.
Evet, oradan harika derileri çıkaracağız ve harika bir çanta yapacağız. Bu şu an gideceğimiz yer spotçu diye geçiyor arkadaşlar. Spotçu nedir? Yani spot ürünler. Hepsi birbirinden eşsiz.
Spot nedir yani? Spot ürünler arkadaşlar, bu kadar yani.
Hmm. Yani hepsi birbirinden güzel ama
Yani böyle kalma derileri toptan bir şekilde satın alıyorlar. Genelde üç ya da dört tane oluyor maksimum. Böyle tek tek ürünler yani.
hayır, genelde, genelde bir oluyor. Ve hatta bunların ismi, tamam.
Hayır, gidince soralım bakalım.
Bunların ismi hatta teklemeciler de geçiyor arkadaşlar. Tekleme deriler. Yani muhtemelen o deriden tek bir tane orada oluyor. Ya fuarda e, showroom ürünü olmuş oluyor ya da seri olarak satılmış e, ürünler tek kaldığı için seri ürün satan deri mağazaları bunları elinden çıkartıyorlar. Normalde beşe alacağını üçe alıyorsun, bire alıyorsun. Bu şekilde e, gayet güzel indirimli deriler alabilirsiniz. Daha çok hobiciler için, yani hobi olarak bu işi yapıp para kazanmayıp ama derilerin çok pahalı olduğundan e, hayıflanan bir tayfa var. Biz de bu işe öyle başladık. Yani hayıflana hayıflana satmaya başladık. Şimdi sata sata milyarder olduk. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tabii tabii.
Şu an kapalı çarşıya girdik. Kamerayı kapatıyorum. Gittiğim yeri görmemeniz lazım. Çünkü gittiğim yeri size ben özelden göndereceğim. Niye?
Çünkü bize abone gerek.
Evet. Arkadaşlar bu gittiğim yerin konumunu istiyorsanız bize beş tane abone göndermeniz gerekiyor. Bana Instagram'dan yazın. Instagram adresimi buraya bırakıyorum ki zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bana Instagram'dan yazın. Shark kardeşim, ben Kapalı Çarşı'daki dericinin yerini öğrenmek istiyorum diye. Hemen bakıyoruz kaç abonem var. Akabinde kaç abonem olduğunu ekran görüntüsünü alıyorum. Size gönderiyorum. Siz de beş tane abone bana gönderiyorsunuz. Ve artı beş aboneyle ekran görüntüsünü bana gönderdikten sonra size buranın konumunu atıyorum. Yani inanılmaz mutualist bir çalışma olacak. Kamerayı kapatıyorum. Gittiğim yeri görmemeniz lazım. Evet arkadaşlar, mahzene giriyoruz. İleride solda gizli bir odamız var. Her taraf deri. Tabii ki de güzel olanı bulmak gerekiyor. Ve mahzen. Emin abi, genelde iyi parçaları altlara saklıyorsun ama biraz buranın altını üstüne getirmemiz gerekecek.
Evet. Yok.
Bahsettiğim gibi tekleme deriler arkadaşlar. Tek tek bir sürü deri var. Şu an son zamanlardaki efsane film sektöründen dolayı genelde bu Osmanlı tarzı dizilere çok fazla deri gidiyormuş. Biraz onların ağırlığını görüyorum şu üstlerde, biraz daha tüylü deriler. Benim çantada kullandığım derileri şu altlardan bir yerden çıkaracağım. Bakalım hadi. Evet, çok güzel deriler ama hep işte kuzuluk, kuzu, giysilik deriler gibi gözüküyor. Emin abi, çantada kullanacağım şöyle iki falan güzel derilerim varsa bir bakayım. Hakit onları arıyorum ama denk gelir mi bilemem. Emin abi var mı öyle ikilik mikilik şöyle güzel?
Bak şu grup, şu grup tamamen uçak koltuklarının döşeme derisi. Ne rengi bak şunu gör.
Sefa, senin alnına botoks lazım hayatım. Çok kasıyorsun.
Ne alakası var Eda?
Çizgi çizgi.
Ben ne alakası var Eda?
Kamerada bakarken dikkatimi çekti.
Kolay mı? Kolay mı ucuza deri bulmak?
Hep böyle yapıyorsun. Böyle kaşlarını kaldırıyorsun.
Kolay mı ucuza deri bulmak bu devirde?
Bak çizgilerine bak.
Kolay mı?
<laughs>
Deri şırıngındı. Deri büyük. Bunu, bunu baz alma.
Anladım. Ama işte dökümlü ya.
Bu, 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 bu da ithal.
Güzel, evet. Bunun daha önce bir siyahından ee, şey yapmıştım.
Çok müthiş bir deri. Beş paket var. Beş bindesi.
Yine yapmıştım ama şey bu ya. E, bir tık daha dökümlü yani. Şu gösterdiğim var ya, bu tarz lazım ama işte bu siyah değil de bunun farklı rengi olsa.
Onun taba rengi bak bu nasıl peki? Bak, bak, bak. Peki vizon rengi olur mu? O kalınlıkta. Floater tarzı.
Bu yarma mı ya?
Hayır, vejetal bu.
Allah Allah.
Vallahi vejetal o. Kaç paketi kalmadı? Bitti. İki tane kaldı.
Burası çok parlak geldi.
Yok bak bak şimdi mesela bunlar biraz daha bak şu var. Biraz daha kalın. Bak vizon rengi. Kalın. Şurada yok şeyde dur bir dakika.
Şuna bakayım mı? Bak şu.
Bak bu, bunun mavisi de var.
Çok güzel.
Bir tane kaldı.
Şu.
Şş, bu senenin moda rengi.
Evet, şu deriye bir bakmak istiyorum.
Evet, dün telefonda gördüm bir tane çanta fabrikasında. Bu renk.
Bu senenin moda renklerinden.
Fıstık yeşili mi?
Evet.
Bir kadın <laughs> bunu aldı.
Güzel bir renk.
Kararsız kaldı. Gitti gel.
Şuna da bakacağım. Çok güzel deri.
Bak şu da çok güzel.
Ya sen o derileri yine saklamışsın var ya, çıkarmıyorsun biz alttaki derileri. Daha görmesek gideceğiz deri yok diye.
Bak bu gri de ondan bak.
Ee, arayacaksın.
Bu da ondan. Hep renkli.
Evet, burası böyle arkadaşlar. Tam umutsuzluğa kapıldığınızda elinize attığınızda harika bir şey çıkabilir.
Burası.
Evet ama şu da çok güzel duruyor ama yok bu biraz.
Mavisi de var onun. Bak şunu. Bak bu nasıl? Bak bak. Şu, bak şu aklıma gelmedi bak. Görüyor musun?
Bir ara tam böyle şey.
Sen ilk aldığın çantanın biraz incesi çantalık derinin.
Evet. İncesi ama çok güzel bir defter kapı falan olacak bir deri.
Bak, süt danasıdır bu.
İnanılmaz güzel bir dokusu var.
Ama biz defter kabı yapmıyoruz.
Evet.
Süt danası bu.
İşte ama ben çoğu insan izleyeceği için burada üretici ya inanılmaz güzel bir dokusu var.
Hmm.
Abi on fiyat söyleyeyim mi?
Söyle söyle, sıkıntı yok gelecek.
<laughs> Fiyat on beş T L. Ya bir de tabii.
Değil mi?
Bu zaten devam olsa iki buçuk üç dolar bu. Yok, bunun devamı yok tabii.
Diyorsun. Ya dokusana be daha çok farklı deri yani şu an.
Baksana ciğer gibi değil mi?
Işıktan belki çıkmıyor ama bildiğiniz ciğer gibi ya, dalak gibi.
Evet.
<laughs>
Espri bombası.
Bu Antalya'daki çocuk bundan çalışıyor. Hakan verdi.
Bak bu, bu çok farklı bir deri yani.
Çok güzel.
Bu çok güzel bir...
Çok güzel. Dokusu da çok güzel. Hissiyatı da çok güzel.
Bunu bir kenara koyalım. Bakalım bundan belki bir...
Bir de Montebella'nın malı var bende. Şimdi bu. Bak. Şu dereye bak abi. Bir tane kaldı zaten. Bundan yok.
Sezonun moda rengiyle yeni çantam geliyor gibi.
Al. Sıfır. Hiç hata yok.
Renk çok güzel.
Bu,
Ne yeşili bu ya? Fıstık yeşili mi Eda tam olarak?
bu iki buçuk üç dolar.
Ya böyle yağ yeşiliyle fıstık yeşili
Bu da sana bir dolar.
<laughs> Eyvallah abi.
arası.
Ee, ya kalmadı ki. Bir tane kaldı bundan. Mavi var. Bir de mavisine bak. Tersini görüyor musun? Ne kadar güzel yapmışlar. Bir de mavisine bak. Bak, mavisi var birkaç tane. Bak. Bu mavi mi? Nedir bunda? Ne?
Evet ya, bu mavi.
Bu da çok çılgın güzel bir maviymiş.
Derede hata yok şey Sefacığım. Yani bunlar zaten dışarıdan gelmiş.
Evet.
Normal. Tersini görüyor musun?
Evet.
Pırıl pırıl. Hiç. Yok ben keşke bundan daha malım olsa diyorum. Yok. İşte bazı insanlara sunduk. Yeşil bitti.
Evet, yeşilden.
Ben Norveç'e gönderdim bundan.
Evet.
Bak Norveç'e gitti bu maldan.
Modaya uyalım. Yeşil deriyi alalım.
Bak şu mesela bunlar döşeme dediğim bunlar.
Hı hı. Ya bu
Bunlardan yüz elli tane var elimde. Numune kestim oradan.
evet çok farklı bir deri bu da. Ya cidden çok farklı.
Tabii tabii. Bir de büyüklüğünü görsen bu oda kadar.
Tam kanat yaralı şey yapmamış.
Tabii. Açalım bak istersen.
Yok, açmaya gerek yok.
Yok uğraştırmayalım.
Çekim yapıyorsun ya.
Normalde normalde e, bizim kanat diye aldığımız derilerde hani hayvan tam vücudu yüzüldükten sonra ortadan ikiye bölüyorlar.
Hı.
O kalan yarısına kanat deniliyor. Zaten aldığınız yerin bir tarafı düz olur, bir tarafına bir ayak bir kol çıkıntısı olur.
Aç, aç, aç görsün. Aç, açmışsın. Tut bak.
Bak işte bu tam olarak bölünmemiş bir deri arkadaşlar.
Devasa. Bizim aldığımız deriler tam şu ortadan bölünür. Bakın ön tarafı burası boyun herhalde, şu ay-, e, ayak, arka ayak, ön ayak.
Evet, boyun.
Şu yarısını alırız. Biz genelde iki yüz falan gelir. Bu herhalde bir dört yüz falan herhalde.
beş yüz, beş yüz on dört.
beş yüz on dört. Üf. Tam anlamıyla inanılmaz büyük bir şey.
beş yüz on sekiz.
Al işte arabanı, uçağını falan kapla arkadaşlar. Uçağı olan varsa, uçağının içini falan kaplayacak olan varsa alabilir yani. Ya işte Emin abi de inanılmaz güzel deriler var. Her şey çıkıyor. Buraya gelip böyle utanmadan, sıkılmadan, Emin abi bir şey der mi de etmez etmeden burayı şey yapmanız lazım yani.
Görmek lazım. Ben, ben, ben Antalya'da öyle diyorum. Tut Sefacığım, şuradan tutar mısın?
Açıp parçalayıp bulmanız lazım.
Ucundan tut, katlayalım. Bunun renkleri de mevcuttur. Kırmızısı var bak mesela. Beji var yukarıda.
Evet. Bunlar böyle defter kaplamaya vesaire tam çok güzel olacak deriler açıkçası.
Deminki kadına yirmi beş liradan veriyorum.
Hı. Evet. Burayı keseriz.
Sefa, acaba bizim ultra lüks yatımızı mı kaplasak?
Hmm.
<laughs> Çok sevdim bu rengi.
Vallahi yat varsa ideal.
Denizin içinde. Ah keşke. Hayaller.
Heh, mavi de burada. Bir tane de maviden al. Al. Ben sana ucuz fiyat vermişim, al. Ben sana al diyorsam al. Çünkü bu deri şu an benim dükkandaki en iyi deri bu deri. Bu deriler. Kimse mal.
Biz zaten buraya gelirken her seferinde bir şey belirleyip geliyoruz. Genelde belirlediğimizi bulamayıp onun haricinde böyle bir sürü harika parçaları alıp dönüyoruz. Özlemişiz değil mi Sefa?
Evet. Mesela arkadaşlar bu maviden üç tane kalmış.
Üç tane.
Benim aklım bunda kaldı. Yeşil bir taneydi. E, daha yeşile tutulunca yeşili aldık zaten. Çok da fazla derim var ama e, kaçırmak istemiyorum.
Ben geri iade alabilirim.
Çünkü ya o noktada bir sıkıntı.
Ha.
Ya şöyle abi, zaten senden aldığım deriler geri iade edeceğim deriler değil. Sorun şu ki bir daha geldiğimde bunu burada bulamayacağımı biliyorum. Çünkü gideceğini biliyorum.
Hiç belli olmuyor, evet.
Yani elimde şu an çok fazla deri var. Ee, ama yine de bunu almak istiyorum. Ben normalde seri olarak ürün yaptığım için abi, hani çünkü hep ürünlerimi görüyorlar, istiyorlar. Ben ondan ben e, ürünler seri satmaya başladıktan sonra Tüzer'e geçtim mesela. Tüzer'den alıyorum derileri.
Senin işçiliğin de güzel.
E, eyvallah, teşekkür ederim abi. Şu an benim standart çalıştığım deri Tüzer'in derisi.
Güzel. Evet.
Bunlar tam olarak İtalya'dan getirdiğim deriler gibi arkadaşlar. Yani limited edition yani harbiden e, inanılmaz güzel deriler. Zaten genelde işte İtalya'dan falan fuara geldiklerinde kalan tek deriler falan değil mi eline düşenler böyle yani abi genelde.
Hmm.
Bir tane de mavi alıyoruz arkadaşlar. Emin abi çok güzel bir fiyat verdi yine. Sonuç olarak bu gördüğünüz deri cennetinde inanılmaz harika iki parça buldum arkadaşlar. Birincisi bu fıstık yeşili. Piyasada bulamayacağım bir ton. Beni en çok heyecanlandıran kısmı bu zaten. Elimde şu an çok yeşil var. İtalya'dan özellikle iki tane haki getirttirdim. Yani bunun herhalde e, otuz katı falan daha pahalı. Emin abi duymasın. <laughs> Ama inanılmaz pahalı deriler. yirmi dört ayak bu deri. Diğer mavide yirmi altı ayak. Toplam elli ayak. bir dolardan elli dolar. Bu iki deriyi yedi yüz elli liraya aldım arkadaşlar.
E, gerçekten inanılmaz güzel deriler. Ben normalde ürünlerimin yüzde doksan sekizini şu an Tüzer'in derileriyle çalışıyorum. Yani Sepici'nin derisiyle çalışıyorum. İnanılmaz güzel bir mavi de bu arkadaşlar. Bunu da kaçırmadım. Ciddi manada piyasada bulabileceğim renkler değiller. E, bunlarla muhtemelen kendimize birer çanta yapacağız Eda'yla. Bir de şöyle çok güzel bir parça buldum. Bu da yedi ayaklık, yani yetmiş desilik bir ürün. Şunu şöyle koyup onu da göstermek istiyorum. E, muhtemelen fok bir deri, yani free of chrome. Kromsuz bir deri. E, bir astar süt danası. İnanılmaz güzel bir dokusu var. Yani e, muhtemelen buna dokunmadan anlamazsınız. Umarım satın alıp dokunursunuz arkadaşlar. Yani ben bunları e, sayfada listeleyip satacağım ürünlerde kullanmayı düşünmüyorum. İç astarlarını düşünüyorum. Ya da e, bu aralar biraz dolma kalem merakım var. Dolma kalem merakım var. Belki bir ajanda kılıf yapabilirim kendime güzel bir defter alıp. Onda kullanmayı düşünüyorum. Çünkü yani dokusu inanılmaz güzel. Temas inanılmaz güzel. En farklı derileri en ucuza alabileceğiniz yer burası. Dediğim gibi şu an buranın konumu bende gizli. Bana yazıp ekran görüntüsü, akabinde beş tane abone kanala, onun da ekran görüntüsünü attıktan sonra size WhatsApp'tan buranın konumunu göndereceğim. Emin abinin de telefonu veririm size, ulaşıp arayıp sorar, gelip görür. Bu inanılmaz güzel derilere kavuşursunuz. Bence inanılmaz güzel bir deri oldu. SharkCraft'ın bu e, Türkiye'deki deri hareketine sunduğu harika bir jest olarak bunu görüyorum. Cidden inanılmaz güzel. Umarım gelip görüp alıp deneyimlersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Böyle sürpriz videolar için de e, takip edip yorum atıp bizi mutlu etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi inceleyin. Bak ilk geldiğimde hiçbir şey bulamayacağım sandım. E, moralim bozuldu ama tam şurada gözüme çarptı şunun ucu. Emin abinin de farkında değil. Harika bir parça buldum. Gidiyoruz.